Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size Dream League Soccer oynuyorum arkadaşlar. Daha yeni girdim oyuna. Aslında küresel mücadele kupasındaydım. Kal, küresel mücadele kupasında kaldığım için şey oldu. Bu maçı şey yaptı direkt. O yüzden giremedim. Hop, şöyle hemen verelim. bir sıfır öndeyim şu anda. Montaj falan değil yani. Hiç de montaj değil. Hatta Brawl Stars hesabım da var. Hop. Vay bak. Orada niye atmadıysam aslında değişik mi? Arkadaşlar cidden şu bir sıfır montaj değil. Montaj diyenler Brawl Stars'ta şey gelsin. V S'ye gelsin yani. Adımı da Seda koydum nedense. Kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Onun da videosu gelecek arkadaşlar yakında. Şöyle golü atalım. Hı. Bunun bir de A P K modu var. Ben onu indirdim ama şey oynayamıyorum. Aslında indirdim. Yüklenmedi. Oo, müdahale var. Oo. Hadi be. Evet, umarım video kapanmaz çünkü video kapamaları bende çok oluyor. Yapay zekanın oynayışı da böyle olur bunda. Tüh. Yasin Pehlivan. Valla önümü açıyorlar ya. Önümü açıyorlar ya arkadaşlar. Dur bir saniye, şurada göstereceğim. Bak. Adamlar şurada topu verdim ya. Dur bir saniye. Bak adamlar önümü açtı bak. Şurada önümü açtı basbaya. Baya ben gol atayım diye şey yaptılar. Orada sakatlandı ya. Öf edeceğim.
Strike the ball towards the direction you wish to shoot. The speed of your strike will determine Solid strike there.
Evet.
Never in doubt.
Sakat adama gol attırdık.
Let's see that again.
Sakat. İşte gol. Adamımızı çıkaralım. Ay! Göbeği sokalım bari.
Always sad to see a player go off injured. Hope he recovers soon.
Neyse hadi. Hadi bismillah. Evet sayın seyirciler. beş artı bir verdiler. İlk yarı bitti. Evet, iki dakika sonra sizlerleyiz.
Let's hope the half-time period doesn't slow things There. Well, the fans are back in their seats for the second half of this Global Challenge Cup.
Hop.
Gray.
Hı hı. Adamlar bizim kaleye bile yaklaşamadı. Senin oynayışına bakalım. Adam beni trolledi.
He did really well there.
Vallahi trolledi. What?
Gray.
Hakeme değiyor ara sıra arkadaşlar da bu oyunda kabul edilmiyor tabi.
Gray! That was a real chance. They're unlucky not to score.
Hakeme ara sıra bacağının içinden geçiyor top.
Let's have a look at that one again. They keep hammering the opposition in search of more goals.
Arasından geçiyor. Hakem bazen şöyle yüzünü koruyor bu oyunda. Çünkü bir yapay zeka.
He showed a bit too much to the opposition there. Striker's ball.
Hop, sen pas istedin, sana verdim, sana geldi.
They want to add to their lead. And it's opened up here.
What?
Well, and there's the shot.
What? Oh my god.
Great finish.
<laughs> Çok komik.
And his teammates join in to start the celebrations.
Neyse. Umarım video kapanmaz diye diliyorum. Ben bakın şuradaki adamı atacaktım. altı numaraya görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Heh, bak bunu atacaktım. Aa, buradakine yeşilliği. Buna geldi top, sonra da Fisher'a geldi. Orada el var. Yok, el yokmuş. El yokmuş. Ben el zannediyorum. Bakın buradan bakınca ne? Kaleci ayağımızı öyle bir Vay çalıma bak. Bak şuraya dikkat edin. Bak böyle geçiriyor. Sonra ben orada şey anladım bak. Çalım değil ya. Bak. Meğerse çalım atmış yapay zeka. Ama müthiş doksan çaktım ha.
Time for a fresh pair of legs here then.
Neyse. Bu maç bittikten sonra ben de bu videoyu bitiririm madem.
The referee gets the game back underway.
Ama bu maçı <laughs>
Oh, very badly timed challenge. He'll feel that in the morning.
What?
Oh, it's a straight red. He's off.
Tabi. Hakikaten nasıl oldu ya? Ben de öyle bir kayıyorum ki. Evet, hızlıca şey yapalım. Maçı bitirmeye çalışalım. Hemen dakika. Hadi be.
Gray.
Bak bak orta açıyorum, orta.
Not a good decision there. This could cost his team.
Ortaya gel.
Great skill from this player.
Dur, ortaya açamadım.
Quality defending there.
Adamlara bak, ayı almışlar.
Oh, he did really well there.
Koskoca ayı, ayı bize bir gol atamadı.
Gray.
Bir de defansa sokmuşlar ya. Ya bir de defansa sokmuşlar.
Gray! Good save. And that's out for a corner kick.
Corner taken long. Oh, it's a clear chance.
Ben bu golü atmasam bana Yasin demesinler.
Has a crack. Well taken goal.
Oley Yasin diyecekler bana.
Fantastic work from the goal scorer and his team.
Sesim bence çok gelmiyor. Çünkü ben bu videoyu yaptıktan sonra izliyorum YouTube kanalımda.
Well, it's becoming a bit embarrassing for the opposition here. Yet another goal from this brilliant player.
Tamam mı? Uf be, topu nasıl aldık? Topa topa.
Moving down the flanks here. Well intercepted.
What?
Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Topa. Şimdi bak beş bir yapacağım durumu.
Into the danger area.
<laughs> Çok değişik.
Always sad to see a player go off injured. Hope he recovers soon.
Hamilton kalesinden çıkartamayız mı?
What a chance! He shoots. Simply no messing about there. Clean finish.
Nasıl dedim ama beş bir yapacağım diye. Arkadaşlar diyelim ki ben beş bir e, beş beş bir yenik durumdayım.
Probably a bit too late, but that goal will give him some confidence going into the next game.
Ben o zaman bir sinirlenirim. Yani kalbim de çok zor iniyor.
He showed a bit too much to the opposition there.
Vallahi altı beş yapalım durumu. Hop topu alayım şuradan ben.
We did really well there.
Hadi doksan artı iki.
Gray.
altı bir yapacağız. Hadi. Hadi. Yapamadık.
Not a great challenge.
Sarı kart mı?
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Dur. İkinci videosu gelecek arkadaşlar ne? Ee, bu videoda on bin like bekliyorum.
And the referee blows for full time.
Ve videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar.
They progress through to the next stage of the competition.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Aslında Brawl Stars videosu çekecektim de. İşte çekmedim, bunu çektim. Görüşmek üzere.